Merhaba çocuklar. dokuzuncu sınıf Türkçe dersi, ben öğretmeniniz Şengül Şahko Hoca ile birliktesiniz. Geçen dersimizde cümlenin öğelerinden bahsettik ama cümlenin temel öğelerinden bahsettik. Bugünkü konumuz yine aynı şekilde cümlenin öğeleri ama yardımcı öğeler hakkında konuşacağız. Cümlenin yardımcı öğeleri nesne, dolaylı tümleç yani bir diğer ismi yer tamlayıcısı, zarf tümleci yani bir diğer ismi zarf tamlayıcısı ve edat tümlecidir. Nesne. Nesne cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen öğedir. Nesne sadece yüklemi geçişli olan fiil cümlelerinde vardır ve yükleme sorulan ne, neyi, kimi sorularıyla bulunur. Örnek hemen bakalım. Bugün seni çok aradım. Kimi aradım? Cümlesinde yükleme sorulan kimi sorusuna cevap veren nedir? Seni sözcüğü burada nesne görevindedir. Nesne belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Belirtili nesne yükleme sorulan neyi, kimi sorularına cevap veren sözcük ya da sözcük gruplarıdır. Belirtili nesne durumundaki sözcük ya da sözcükler yükleme belirtme haleki ile i bağlanır. Yani ha, belirtme halekinin eki nedir? İ olduğunu biliyoruz. Yine örnek. Bu maçı mutlaka izlemeliyim. Neyi izlemeliyim? Burada cümlesinde neyi sorusuna cevap veren bu maçı sözü belirtili nesne olarak kullanılmıştır. İkincisi belirtisiz nesne. İ belirtme halekini almayan ve özneyi bulduktan sonra yükleme sorulan ne sorusuna cevap veren sözcükler belirtisiz nesne olur. Örnek, adam bir çuval taşıyordu. Ne taşıyordu? Cümlesinde yükleme sorulan ne sorusuna bir çuval cevabını alıyoruz. Bu sözcük yalın olarak kullanıldığından yani belirtme haleki almadığından belirtisiz nesnedir. Yani adamın çuval taşıdığını biliyoruz ama hangi çuval olduğunu biz bilmiyoruz. Bu yüzden belirtisiz nesne.
Dolaylı tümleç, bir diğer ismi yer tamlayıcısı, cümlede yaklaşma, bulunma, uzaklaşma bildiren, yüklemi yer anlamıyla tamamlayan öğelerdir. Yer tamlayıcısı e, d, den ekleriyle oluşan sözcük veya sözcük gruplarıdır. Dolaylı tümleç yükleme sorulan kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden gibi sorularla bulunur. Örnek, baş ucumdaki lambayı yakıp saate baktım. Neye baktım? Cümlesinde yükleme sorulan neye sorusuna cevap veren saate sözcüğü burada dolaylı tümleç görevindedir. Zarf tümleci, bir diğer ismi zarf tamlayıcısı. Yön, zaman, tarz, sebep, miktar, vasıta ve şart bildirerek yüklemi tamamlayan ve yükleme sorulan ne zaman, nasıl, niçin, niye, neden, ne kadar, ne şekilde gibi sorulara cevap veren söz ya da söz öbekleri cümlede zarf tümleci yani zarf tamlayıcısı olarak kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. Batuhan bugün derse gelmedi. Ne zaman gelmedi? Cümlesinde yükleme sorulan ne zaman sorusuna cevap veren bugün sözü zaman bildiren zarf tümlecidir. Bugünkü konumuzun da sonuna geldik çocuklar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.